Birinci bahis rakı, kumar ve kavga.
Yani kirizinle pizinle matizine kaymak.
Ha?
Kibar çocuklar efendim derler.
Efendim.
Efendiler nikahını kıysın. Ama o tohuma kaçmış çalı fasulyesiyle değil.
Kimmiş çalı fasulyesi dediğin?
Dün bahçede müşerref olduğunuz hanım. Hiç böylesini görmemiştim. O ne öpüştü öyle? Sanki bademcik ameliyatı yapıyor. Mamafi bilakis sözlünmüş.
Terbiyesizlik istemem.
Boş versene be! El alemin içinde senin gibi baklava yufkasına yumulmak ayıp değil de bunu söylemek mi ayıp?
Ha, herhalde sevişenleri seyretmek de ayıp değil mi çocuğum? Hem öpmüşse sana ne oluyor?
Ben hidamatı vataniyeden konuşuyorum. Maksat vatan kurtulsun.
İşimize bakalım.
Hello!
Hello şekerim.
Sahibin geldi, salla kuyruğunu.
Nasılsın şekerim? Niye gelmedin dün gece? O kadar bekledim ki özledim seni. Özledim.
Yumul bakalım. Esnafın gözüne alışveriş açarmış.
Kim bu?
Ee, argo mütehassısı Şaziye Hanım. Mahallede kendisine Argo Şaziye derlermiş. Nişanlım, Tülin.
Memnun oldum.
Hiç de benzemiyorsun Zarlink. Çalışacak mıyız yoksa tam yevmiyle sigortadan raporlu muyuz?
İstirahat buyurun biraz. Ee, yürü şekerim.
Ver. Tenzilatlı satıştan mı aldın bu çürü?
Sus terbiyesiz!
Oo, afiyet olsun. Çalışmayacak mıyız?
Bu ne cüret? Sevgilim lütfen defet gitsin.
Ee, şey... Bugünlük... Şey...
Domuz, kalpsiz domuz, şımarık eşek!
Ağlama kız. Bir kere çirkin oluyorsun ağlarken. Sonra günah o döktüğün incilere. Hiç o sosyete alemi bakar mı bizim gibilerin yüzüne?
Yapma be! Ne var herifle it gibi tepişecek? Bari güler yüz göster biraz. Hiç olmazsa, yahu hiç olmazsa gülerek ölürsün be!
Günaydın.
Günaydın.
Ne bunlar?
Çiçek.
Nefret ederim. Kim koymuş bunları buraya?
Ben...
At dışarı. At diyorum sana.
Emredersiniz efendim.
Burada mısın hala?
Atayım mı?
At dedik ya.
Oo. Ay, şunu da atayım mı?
Zevzekliği bırak da gel yerine otur hadi.
Emredersiniz patron. Konumuz?
Yemek, içmek.
Yani kayıntı.
Bu konuda aşağıdaki kelimelerin karşılığını yazacaksın. Ne oldu sevgilim?
Kim attı bunları?
Ben...
Terbiyesiz eşek!
Lafına gümrük koy, ağzını parçalarım sonra. Bu emretti at diye.
Ne?
Sevgilim, e, ne bileyim ben senin... Çok affedersin.
Her tarafım sırılsıklam oldu. Bari yardım et de soyunayım. Şey, şu at sineğini de çıkar odadan.
Aa, bununla evlen diye babası sana pay kuponu veriyor mu? Ha?
Durun. Yapmayın. Bir dakika.
La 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 la! <laughs>
Herkes uyuyor şekerim mi?
Ah, vız gelir bana, vız gelir! Tirara, tirara.
Ama ayıp olacak.
Ne ayıbı be! Söylerim babama, hepsini kovdururum, işte o kadar! <laughs> Tirara! La la la! Lay lay la lay la lay la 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 la! Tirara, tiraray! <laughs> Ha. La la la! La la la! Li la la! Canım benim, bir tanem, seviyorum seni.
Ne?
Hmm.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tadı, İçimde durur aşkı. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı. Ben hala o günleri anarsam yaşıyorum. Sanki mutluluğumuz geri gelecek gibi. Hala güzelliğini kalbimde taşıyorum. Dalından koparılmış taze bir çiçek gibi. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, Nasıl yakalamıştı saçlarından baharı. Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı.
Bravo!